Doğanın en etkileyici ve güçlü canlılarından biri olan ayılar, yüzyıllardır insanlığın hayal gücünü meşgul etmiştir. Onlar, hem büyüleyici güzellikleriyle hem de potansiyel tehlikeleriyle dikkat çekerler. Bu devasa yaratıklar, gezegenimizin dört bir yanında farklı formlarda karşımıza çıkar. Ayılar, güçleri, zekaları ve benzersiz yaşam tarzlarıyla insanları derinden etkiler. Onların varlığı, vahşi doğanın kudretini ve gizemini bize hatırlatır. Bu canlılar, ekosistemlerin önemli bir parçası olarak doğal dengeyi korumada kritik bir rol oynarlar. Dünya üzerinde sekiz farklı ayı türü yaşamaktadır. Her biri kendi yaşam alanına özgü adaptasyonlar geliştirmiştir. Bu türler, gezegenimizin farklı coğrafyalarında benzersiz ekolojik nişleri doldurur. Bu türler arasında boz ayı, kutup ayısı, kara ayı ve panda bulunur. Ayrıca güneş ayısı, tembel ayı, dudaklı ayı ve gözlüklü ayı da bu ailenin üyeleridir. Her bir tür kendine has özellikleriyle öne çıkar. Kutup ayıları, Arktik bölgelerin dondurucu soğuklarına mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Kalın yağ tabakaları ve yoğun kürkleri sayesinde hayatta kalırlar. Onlar, buzulların ve donmuş denizlerin efendisidir. Pandalar ise Çin'in dağlık bölgelerindeki bambu ormanlarında yaşar. Beslenme alışkanlıkları neredeyse tamamen bambuya dayanır. Bu sevimli canlılar doğanın en özel türlerinden biridir. Boz ayılar, Kuzey Amerika'dan Avrupa'ya ve Asya'ya kadar geniş bir coğrafyaya yayılmıştır. Ormanlar, dağlar ve tundralar gibi çeşitli habitatlarda yaşayabilirler. Onlar, adaptasyon yetenekleriyle bilinirler. Kara ayılar genellikle Kuzey Amerika'nın ormanlık alanlarında bulunur. Ağaçlara tırmanma konusunda oldukça yeteneklidirler. Bu tür orman ekosistemlerinin önemli bir parçasıdır. Güneş ayıları Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında yaşar. Küçük boyutları ve uzun dilleriyle dikkat çekerler. Bal ve böceklerle beslenmeyi severler. Tembel ayılar ve dudaklı ayılar, Güney Asya'nın ormanlık ve otlak alanlarında bulunur. Uzun pençeleri ve özel ağız yapıları vardır. Özellikle böceklerle beslenmede ustadırlar. Gözlüklü ayılar ise Güney Amerika'nın And dağlarında yaşar. Yüzlerindeki açık renkli halkalarla tanınırlar. Bu tür, kıtanın tek ayı türüdür. Her bir ayı türü, yaşadığı çevreye uyum sağlamak için benzersiz evrimsel özellikler geliştirmiştir. Bu adaptasyonlar onların hayatta kalmasını ve türlerinin devamlılığını sağlar. Ayıların çeşitliliği, doğanın ne kadar zengin olduğunun bir göstergesidir. Ayılar, doğanın en güçlü ve heybetli canlıları arasında yer alır. Onların fiziksel yapıları, yaşamlarını sürdürmek için gerekli olan gücü ve dayanıklılığı sağlar. Kaslı vücutları, güçlü pençeleri ve keskin dişleri avlanma ve savunma için vazgeçilmezdir. Genel olarak ayılar, iri ve sağlam bir vücut yapısına sahiptir. Kalın derileri ve yoğun kürkleri onları soğuktan ve dış etkenlerden korur.
Bu özellikler farklı iklim koşullarına uyum sağlamalarına yardımcı olur. Ayıların pençeleri sadece avlanmak için değil, aynı zamanda kazmak ve tırmanmak için de kullanılır. Özellikle ağaçlara tırmanabilen türler için bu pençeler hayati öneme sahiptir. Keskin dişleri ise hem etobur hem de otobur beslenmelerine uygun olarak evrimleşmiştir. Ayıların olağanüstü güçleri, doğadaki hayatta kalma mücadelelerinde onlara büyük avantaj sağlar. Özellikle boz ayılar ve kutup ayıları bu güçleriyle tanınır. Tek bir pençe darbesiyle avlarını etkisiz hale getirebilirler. Ağaçlara tırmanma yetenekleri, bazı ayı türleri için önemli bir beceridir. Bu sayede yiyecek bulabilir, yırtıcılardan kaçabilir veya dinlenebilirler. Genç ayılar bu yeteneği annelerinden öğrenir. Ayılar boyutlarına rağmen şaşırtıcı derecede hızlı koşabilirler. Kısa mesafelerde saatte elli kilometreye varan hızlara ulaşabilirler. Bu hız, avlarını yakalamak veya tehlikeden kaçmak için kritik öneme sahiptir. Avlarını kolayca yakalama kapasiteleri, onların doğadaki üstün avcı konumlarını pekiştirir. Balık, geyik veya diğer küçük hayvanlar, ayıların güçlü çeneleri ve pençeleri karşısında çaresiz kalabilir. Bu güç, ekosistemdeki rollerini belirler. Ayıların beslenme alışkanlıkları, türden türe büyük farklılıklar gösterir. Bu çeşitlilik, onların yaşadıkları habitatlara ve mevcut besin kaynaklarına uyum sağlamalarının bir sonucudur. Bazı ayılar tamamen etoburken, bazıları otobur, çoğu ise hem etçil hem de otçuldur. Kutup ayıları, Arktik bölgelerin zorlu koşullarında hayatta kalmak için etobur bir diyet benimsemiştir. Ana besin kaynakları foklar ve diğer deniz memelileridir. Bu yüksek yağlı diyet onlara enerji ve ısı sağlar. Pandalar ise neredeyse tamamen otoburdur ve diyetlerinin yüzde doksan dokuzunu bambu oluşturur. Bambu, besin değeri düşük bir bitki olduğu için pandaların günün büyük bir kısmını yemek yiyerek geçirmesi gerekir. Bu durum onların benzersiz yaşam tarzını şekillendirir. Boz ayılar gibi birçok ayı türü ise hem etçil hem de otçuldur. Bu esnek diyet onlara farklı mevsimlerde ve farklı habitatlarda hayatta kalma avantajı sağlar. Mevsimlere göre beslenme alışkanlıkları değişebilir. Ayıların tükettiği besinler oldukça çeşitlidir. Balık, böcekler, meyveler, kökler ve bal onların diyetlerinin önemli bir kısmını oluşturur. Bu çeşitlilik onların farklı ekosistemlerde başarılı olmalarını sağlar. Balık, özellikle somon göçlerinin olduğu bölgelerde yaşayan ayılar için hayati bir besin kaynağıdır. Ayılar, nehirlerdeki balıkları yakalamak için özel teknikler geliştirmişlerdir.
Bu, onların protein ihtiyacını karşılar. Böcekler, özellikle karıncalar ve termitler, bazı ayı türleri için önemli bir protein kaynağıdır. Tembel ayılar ve güneş ayıları, uzun dilleriyle bu böcekleri yuvalarından çıkarır. Bu, onların beslenme stratejisinin bir parçasıdır. Meyveler ve kökler, özellikle yaz ve sonbahar aylarında ayıların diyetinde önemli bir yer tutar. Bu besinler, kış uykusu öncesi yağ depolamaları için gereklidir. Orman meyveleri onların enerji depolarını doldurur. Bal, ayıların en sevdiği yiyeceklerden biridir ve bu yüzden bal ayısı olarak da anılırlar. Arı kovanlarını bulmak ve balı çıkarmak için büyük çaba gösterirler. Bu tatlı ödül onların enerji seviyelerini yükseltir. Ayıların beslenme alışkanlıkları onların ekosistemdeki rolünü de belirler. Tohumların yayılmasına yardımcı olabilir veya av popülasyonlarını kontrol altında tutabilirler. Bu, doğal dengenin korunmasında önemli bir faktördür. Ayıların yaşam döngüsünde kış uykusu ve üreme, hayati öneme sahip iki kritik süreçtir. Birçok ayı türü, kış aylarının zorlu koşullarından korunmak ve enerji tasarrufu yapmak için kış uykusuna yatar. Bu, doğanın onlara bahşettiği eşsiz bir adaptasyondur. Kış uykusu, ayıların metabolizmalarının yavaşladığı, kalp atış hızlarının ve vücut sıcaklıklarının düştüğü bir dönemdir. Bu sayede aylarca yemek yemeden ve su içmeden hayatta kalabilirler. Kış uykusu, enerji tasarrufunun mükemmel bir örneğidir. Kış uykusuna yatmadan önce ayılar bol miktarda yiyecek tüketerek yağ depoları oluşturur. Bu yağlar kış uykusu boyunca vücutlarının enerji ihtiyacını karşılar. Bu hazırlık hayatta kalmaları için elzemdir. Üreme döngüsü de ayıların yaşamında önemli bir yer tutar. Dişi ayılar genellikle kış uykusu sırasında yavrularını dünyaya getirir. Bu, yavruların dış dünyanın sert koşullarından korunarak güvenli bir ortamda büyümesini sağlar. Yavrular doğduklarında çok küçük ve çaresizdirler. Annelerinin vücut ısısı ve sütü sayesinde hayatta kalırlar. Kış uykusu sırasında annenin vücudunda beslenmeleri onların ilk ve en kritik gelişim dönemidir. Anne ayılar yavrularına uzun süreli ve özverili bir bakım sağlar. Yavrular anneleriyle birlikte iki yıla kadar kalabilirler. Bu süre zarfında hayatta kalma becerilerini, avlanmayı ve tehlikelerden korunmayı öğrenirler. Yavruların annelerinden öğrendiği bu beceriler, onların gelecekteki bağımsız yaşamları için temel oluşturur. Anneler, yavrularına yiyecek bulma, avlanma teknikleri ve düşmanlardan kaçınma gibi hayati bilgileri aktarır. Bu eğitim, türün devamlılığı için kritik öneme sahiptir. Üreme döngüsü ve kış uykusu, ayıların doğal yaşamlarındaki ritmi belirler. Bu süreçler, onların tür olarak varlıklarını sürdürmelerini sağlar.
Doğanın bu muhteşem döngüsü, ayıların gizemli dünyasının bir parçasıdır. Ayılar, doğanın güçlü ve dirençli canlıları olsalar da günümüzde birçok tehditle karşı karşıyadır. Birçok ayı türü, yaşam alanlarının tahrip edilmesi, iklim değişikliği ve kaçak avlanma gibi nedenlerle tehlike altındadır. Bu durum, onların geleceği için ciddi endişeler yaratmaktadır. Yaşam alanlarının tahrip edilmesi, ayıların karşılaştığı en büyük tehditlerden biridir. Ormanların kesilmesi, tarım alanlarının genişlemesi ve insan yerleşimlerinin artması, ayıların doğal habitatlarını daraltmaktadır. Bu durum, besin kaynaklarına erişimlerini kısıtlar ve insan-ayı çatışmalarını artırır. İklim değişikliği, özellikle kutup ayıları için yıkıcı sonuçlar doğurmaktadır. Arktik bölgelerdeki buzulların erimesi, kutup ayılarının avlanma alanlarını yok etmektedir. Bu durum, onların beslenme ve üreme döngülerini olumsuz etkiler. Kaçak avlanma, bazı ayı türleri için hala ciddi bir tehdittir. Ayıların kürkleri, pençeleri ve safra keseleri gibi vücut parçaları yasa dışı ticaretin hedefi olmaktadır. Bu durum, ayı popülasyonlarının azalmasına yol açar. Özellikle kutup ayıları, iklim değişikliğinin etkileri nedeniyle büyük tehlike altındadır. Buzulların erimesi, onların avlanmak için kullandıkları platformları ortadan kaldırmaktadır. Bu durum, kutup ayılarının açlık ve üreme sorunlarıyla karşı karşıya kalmasına neden olur. Ayıların korunması, doğal dengenin sürdürülmesi için kritik bir rol oynar. Ayılar, ekosistemlerinde tepe yırtıcılar olarak önemli bir yere sahiptir. Onların varlığı, diğer türlerin popülasyonlarını düzenler ve ekosistemin sağlığını korur. Koruma çabaları, yaşam alanlarının korunması, kaçak avlanmanın önlenmesi ve iklim değişikliğiyle mücadeleyi içermelidir. Uluslararası işbirliği ve yerel toplulukların katılımı bu çabaların başarısı için hayati öneme sahiptir. Her bir bireyin farkındalığı bu konuda büyük bir fark yaratabilir. Ayıların korunması sadece bu muhteşem canlıların değil, aynı zamanda tüm gezegenin geleceği için bir sorumluluktur. Onların varlığı, vahşi doğanın güzelliğini ve gücünü bize hatırlatır. Bu nedenle ayıları korumak, doğayı korumaktır. Bu yolculukta ayılar gibi doğanın güçlü ve gizemli yaratıklarının dünyasına kısa bir bakış attık. Onların büyüleyici yaşam tarzlarını, farklı türlerini, olağanüstü güçlerini ve beslenme alışkanlıklarını keşfettik. Kış uykusunun sırlarını ve üreme döngülerinin inceliklerini öğrendik. Ayıların karşı karşıya olduğu tehditleri ve korunmalarının neden bu kadar önemli olduğunu anladık. Bu bilgiler, onların doğadaki kritik rolünü ve ekosistemler için ne kadar değerli olduklarını ortaya koydu.
Ayılar sadece birer hayvan değil, aynı zamanda doğal mirasımızın önemli bir parçasıdır. Bu genel giriş, ayılar hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir başlangıç noktası olabilir. Onların dünyası, keşfedilmeyi bekleyen sayısız sır ve merak uyandıran detaylarla doludur. Her bir türün kendine özgü hikayesi, doğanın ne kadar çeşitli ve zengin olduğunu gösterir. Elde ettiğiniz bu bilgilerle ayılar hakkında daha derinlemesine araştırmalar yapabilirsiniz. Belki de bu bilgiler, kendi ilgi çekici video içeriğinizi oluşturmanız için size ilham verir. Doğanın bu muhteşem canlılarını daha yakından tanımak, hepimiz için değerli bir deneyim olacaktır. Ayıların dünyası bizlere doğanın gücünü, adaptasyon yeteneğini ve kırılganlığını hatırlatır. Onları korumak, gelecek nesillere daha sağlıklı bir dünya bırakmak demektir. Bu güçlü ve gizemli yaratıkların hikayesi anlatılmaya ve anlaşılmaya devam etmelidir.